Merhaba arkadaşlar. Ben böyle bir tane ayna buldum. Tamam mı? Ben dedim ki buna ne yapabilirim? Çok kararsız kaldım. İlk önce dedim ki boyasam mı? Yoksa dedim böyle çiçekler falan mı örüp etrafına yapsam diye çok düşündüm. Sonra evde bir sürü şey buldum. Yani bir sürü şey buldum değil yani. Bunların hepsi okuldan kalma, annemden kalma falan filan. Böyle bir sürü ip buldum. Ben böyle rengarenk, lif ipleri özellikle. Ve böyle şey kalın ipler falan var. Ben bu ipleri tabii ki de mesela şöyle kalın ipler var. Bunları 2'ye 3'e ayırıyorum. Bir ucunu bulabilirsem tabii ki de. Bunları 2'ye 3'e ayırarak da örebilirim diye düşündüm. Neyse işte ben buradan birkaç tane renk seçiyorum. Böyle özellikle şunu denedim. Bu benim çantadan yaptığım ip. İşte böyle ipler çok fazla olunca ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama kahverengi kullanmayı düşünüyorum. Genellikle böyle pembe tonlarını kullanmayı planlıyorum. Çünkü ben pembeyi çok seviyorum. Bir de mavi. Mavi bence çok hoş duruyor. Bebe mavisi. Bugün zaten bebe mavisi giymişim. Her neyse. Zaten ben ördüm birkaç tane. İlk önce bunları bir toplayayım. Şöyle hemencecik bir top. Ay bakın bu mor da çok güzel. Bunu da kullanayım. Ve kullanacaklarımın hepsini de şeye koyayım. Böyle bir şeyim var. Bunun içine koyayım kullanacağım ipleri. Bir saniye. Birazcık dağıldı çünkü ben bunu 2-3 defa çektiğim için hepsini böyle boşaltınca hepsi darmadağın oldu. Neyse bunların hepsini koyayım ben böyle. Pembe tonlarını özellikle. Ve mavilerden alayım. Bir de ben şey yaptım. Onu da göstereceğim birazdan size. Sarılardan da alalım bir tane. Neyse ben bunların hepsini yere atayım. Ben bunları sonra toplarım. Şu pembe de çok tatlı duruyor. Değişik duruyor. Okey. Aşağıya görmeyin zaten. Kamera arkasını boş verin. Bunu burada ne işi varsa. Her neyse. Bu ipler var. Bu da bir tane kalmış. Kırmızı kullanmayı düşünmüyorum bu arada. Bunlar böyle iplerim kenarda dursun. Aynam zaten başrolde. Kenarda dursun. Ha bu arada aynayı da açayım. Göstereyim. Niye hala poşetinde ben de bilmiyorum. Böyle üstü gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Oval bir şekilde. Bir de bunun şeyi var. Altı böyle düz şeklinde olanı vardı. Onu mu alsam bunu mu alsam diye çok kararsız kaldım. Neyse dedim ki bunu alayım. İlk önce bununla bir başlayayım. Eğer güzel olursa öbürünü de alırım dedim. Öbürünü de belki boyarım. Emin değiliz. Neyse bu da bir kenarda dursun. İplerim de gözüksün bari. Ana şey bu yani. Her neyse. Sonra bir de ben bir de birkaç tane ördüm. Kutunun içine attım ördüklerimi. Onlardan göstereyim. Bu çok kötü oldu. Bunu boş verin. Şöyle bir şey var. Bundan çanta örmüşüm. Kalan ipleri işte değerlendirdiğim için böyle. Bir saniye, bir saniye. Şöyle yapayım. Şunun örümünü göstereceğim. Zaten bunu örüyorum. Ters tutmuşum herhalde. Her neyse bu değişik birazcık garip olmuş. Boş verin. Bunu örüyorum. Sonra bunu buna çeviriyorum. Onu da göstereceğim. Zaten ilk şeyde de bu çiçeği öreceğim. Ve böyle bir yaprak var. Bu yaprağı nasıl yaptım biliyor musunuz? Renge bakar mısınız? Bence çok hoş. Turkuaz ve bebe mavisinin ikisinden de birer şey aldım. Böyle ne diyeyim, birer tel aldım. İkisini bir birleştirerek böyle ördüm. Rengi bence çok tatlı duruyor. Bir de bundan çiçek ördüm. Onu da göstereyim hemen. Böyle.
İlk YouTuber şeysin. Neyse her neyse. Bir de böyle maviler falan var. Pembelerimden de göstereyim. Yani ördüm ben bayağı bir. Ördüklerimi kutuya atıyorum. Şöyle ördüklerimden çıkartayım. Bunlar da Oya'da vardı. Bunları kullanır mıyım bilmiyorum ama yine de dursun burada dedim. Şöyle. Bu mavi de çok hoş. Ben bunu çok beğendim. Bunu da koyalım buraya. Bu da okulda bir ara yapmışım. Ne ara yaptım ben de bilmiyorum. Bunu da acaba ben mi yaptım? Bunu Leyla'dan mı çaldım? Onu da bilmiyorum. Belki Leyla'dan çarpmış da olabilirim. Pembe de güzel. Bunu da koyayım. Zaten varmış içinde. Her neyse. Aşağıya zaten hiç göstereyim. Bir de bu. Ben bunları geri toplayayım. Bunların hepsini kutuya koyayım. Sırf size göstermek için açtım. Topluyorum bunları geri. Şöyle dursun bu kutuda. Okey. Kutunun dağınıklığını çok şey yaptım. Burada. Ve böyle ÖSYM kutusu bir işe yaradı. O kadar para verdik. O kadar ÖSYM'ye girdik tabii ki de. Bir kullanacaktık bir yerde. Makasını bir tane alayım. Bir de herhangi bir tığ kullanmak. Yani çok kalın da olmasın, ince de olmasın. Şu iyi sanki. Aynen. Buydu herhalde diğerlerinde de kullandığım. Diğerleri çok ince çünkü. Onlardan güzel olmaz. Neyse ben size ilk bir çiçeğimi göstereyim. Ay burası çok dağıldı. Her neyse ben bunları toplarım. İlk önce hangi renkte yapsam? Bundan yapacağım. Alabilirsem tabii ki. Bundan yapmayı planlıyorum. Şöyle. Bunları tabii ki de ütüleyeceğim. Bundan yapacağım. Bunları ütüleyeceğiz tabii ki de yani yapıştırmadan önce. Bunları şöyle düşünüyorum hatta. Neyse onu sonra göstereyim ben size yapıştırırken. Bu burada dursun. Size de şey olsun. Rol model mi her neyse. Şu renk ve üstüne de şunu kullanmayı düşünüyorum. Evet, bunlar bence güzel olur diye planlıyorum, yani düşüncem o yönde. Sihirli halkayı gösteriyorum. Böyle. Buradan tutuyorum. Bundan batıyorum. Böyle çıkıyorum. Parmağımı çıkartıyorum. Birazcık fazla sıkmışım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bunu bu tarafa alıyorum. Bunun üstünden yapacağım. Çünkü bakın bunu çektim böyle küçülüyor. Bir kere doluyorum. Halkanın içine batıyorum. Şu an 3 tane var. 2, 2 çıkartıyorum. Bir tane doluyorum. Böyle yapıyorum. 2, 2. 2, bir tane daha. 2, 2. Tamamdır. Bunun teli gitti. Şöyle 2. Okeydir. 1, 2, 3 zincir. Tekrardan bir tık uzaktan mı yapıyorum acaba? Evet. 3 zincir daha. 1, 2, 3.
Evet. Bu 1, 2, 3, 4. 5. yapraktayım. 5. yaprağı da göstereyim. Ya zaten aynı şeyleri yapıp devam ediyorum. 2, 2 çıkartıyorum. İkili bir tane daha yapıyorum. 1, 2. 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. Bunu da buraya batıyorum. Şöyle çıkartıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve ipimi kesiyorum buradan. Bir tık geniş kesiyorum çünkü arkadan bağlayacağım. Şöyle. Kestikten sonra şurasını bakın böyle duruyor bu. Bunun bu ipini çekiyorum. Bu hani en başta sihirli halka yaparken yapmıştık ya. Bunu çekiyorum. Çok çekmeyin. Kopabilir. Yavaş yavaş çekin. Evet. Çiçeğimiz böyle oldu. Birazcık daha çekmem lazım. Evet. Çiçeğimiz böyle oldu. Bu alt kısmını küçültmem lazım. Bakın benim burada daha var. Bunu birazcık daha çekmem lazım. Okeydir böyle. Çiçeğim böyle oldu. 5 yapraklı oldu. Şimdi aslında bunu kestiğim iple bunu arkadan bağlıyorum. Şu fazlalığı da keseyim. Sonra bunun etrafını böyle yapmak için de bir tık koyu renk ipimi alıyorum. Şöyle duruyor. Boşluklardan geçiriyorum. Sıkıştırıyorum bir tane birazcık. Evet, şimdi buradan 4 zincir. 2. İlki birazcık şey olabilir. 3, 4 zincir. Aynen. Bu eğer şey olsa tekrardan küçültürüz biz bunu. Burada dursun. Bunu en sonunda tekrar arkadan bağlayacağız. Doluyorum. Bu trabzanların içindeki boşluklar var ya. Buraya batıyorum. Tekrardan trabzan yapıyorum buraya. 2. 2 çekiyorum. Tekrardan doluyorum. Boşluğa. 2. 2. 2. Daha doluyoruz.
Son bu. 1, 2. Sonra tekrar 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bunu bu içinden çıkartıyorum. Şöyle oluyor. Bunu böyle tutuyoruz. Yes, böyle. Bizim ilk yaptığımız. Yaptıkça bu daha da düzen oturacak. Tekrardan 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Tutuyorum. Tekrardan trabzan yapıyorum. 2, 2.
Bakın böyle. 4 zincir daha. 1, 2, 3, 4 zincir. Bunu batıyorum. Tekrardan çıkıyorum.
Bir tane daha trabzan yapıyorum. Son yapraktayım. 1, 2, 3, 4. Okey. Tekrardan şunun ve içine şu köşesine bir yerine batıyorum. Sıkıştırıyorum. Bir tane daha. Bunu kesiyorum. Bir tık geniş bırakarak keseceğim. Evet. Çiçeğim böyle oldu. Şu ipleri göstermeden. Evet, çiçeğim böyle oldu. Ne tatlı oldu. Bu bir tık buna göre büyük oldu. Büyük ihtimal ipin kalınlığından dolayı. Bu arkasını bağlıyorum. Bıraktığım iplere. Yaprak yapacağım. Yaprağı şu iple bu ipin birer parça aldım. Yani birer tel aldım. Şöyle iki renk var burada. Hem yeşil ve hem sarı.
İkisi birer tel aldım. Bundan yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir yaprak. Yani çok kalın bir şey yapacağım. Kalın yapmak istiyorsanız bunun etrafına bir tur daha giderek yapabilirsiniz. Ben ince yapmayı düşünüyorum. 15 zincir. Bakayım yeterli mi? Bence yeterli. Küçük yapıyorum. Bir tane buraya batıyorum. Doluyorum. Şöyle yapıyorum.
Böyle yapayım. Çeviriyorum. Dolamadan. Tekrardan tepeye iki defa batıyorum.
Hatta 3 defa batıyorum. 3 sonra tekrardan buraya gidiyorum. Döndüm. Sonra tekrardan gidiyorum. Burada trabzan yapıyorum.
Garanti olsun bir tane daha. Evet. Bitti. Bu da ikinci yaprağım. Yapraklarım. Böyle. Bu daha düzgün oldu. Bu bir tık daha böyle yamuk oldu ama bunlar zaten yapıştırırken düzgün duracak.
Bende böyle inciler var bir de. Tamam mı? İncilerle şu etraflarını yapacağım. Böyle. Hem bundan hem bundan. Belli bir sırada böyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi incileri yapmaya geç. Ay bir şey, ay dur. Bunlar umarım çıkar diyecektim de. Aa, çıkmadı. Neyse dur, ben onları deneyeceğim. <gasps> Kurudu hemen. Soğudu. Of ya. Neyse.
But I see her in the back of my mind all the